Bizlerle birlikte Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün olacak. Hoş geldiniz yayına, merhabalar.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Önce kapanışı konuşalım. Bugün hafif bir geri çekilme gerçekleşti endekste. 2458 puan seviyesinden bir kapanış yaptı. Ne dersiniz? Gün içerisinde 2469 en yüksek görülmüştü. Bugünkü performansı, bugünkü kapanışı nasıl görüyorsunuz?
Evet, bizim için bu hafta tabii oldukça kısa bir hafta. 2 günlük işlemler oldu bayram nedeniyle. Tabii global ölçekte baktığımızda oldukça dalgalı bir piyasa hareketi gördük. Tabii Fed'in etkisiyle biraz olan bir durum bu. Biraz ona yorumlamak gerekiyor. Bizim de bundan kısmen de olsa biraz etkilendiğimiz bir miktar düzeltme hareketlerinin, biraz kar satışlarının bir miktar ön planda olduğu bir gün, hafta kapanışı, kısa hafta kapanışı yapmış gibi gözüküyoruz aslında. Herhalde böyle yorumlamak gerektiğini düşünüyorum. Endekste bir düşüş kaydedildi. İşte 2430'lara kadar yaklaşılma oldu. Benim izlediğim 20 günlük hareketli ortalama var. Bir süredir onun üzerinde tutunma eğilimi gösteriyor endeks. Onun üzerinde tutunmayı başararak haftayı kapatmış oldu en azından. Yani çok büyük bir satış baskısıyla karşılaşmadığımız, biraz aslında yurt dışı piyasalardan hala bugün düşüş kaydetsek de aslında yine bir olumlu ayrışabildiğimiz, biraz da daha düşük satış baskısıyla karşılaştığımız bir günü tamamladık diye yorumluyorum ben. Tabii bundan sonraki süreçte işte yaklaşık 10 Mayıs'a kadar geçecek süreçte gelecek olan yeni bilançolarla birlikte hareketlere bakmaya devam edeceğiz. İyi gelen bilançolar var. Bilanço bazlı hareketleri de biraz etkili olduğunu söylemek gerekiyor. Yine güçlü dün gelen sonuçlara baktığımızda iyi gelen sonuçlar var. Bunların etkisiyle oluşan bir durum. Borsa İstanbul'da yerli yatırımcının da verdiği katkıyla birlikte baktığımızda şu anda çok büyük bir trend değişikliğinden bahsedemeyeceğimiz, en azından 2400-2350 bölgesi üzerinde tutunmayı başardığı müddetçe de eğilimin yukarı olmaya bir miktarda devam edeceği. Ama bu eğilimin de biraz yurt dışındaki risk iştahına da bağlı olduğu bir periyotta olmaya devam ediyoruz ve edeceğiz gibi de duruyor diye düşünüyorum açıkçası.
Güçlü gelen finansal sonuçlar var, siz de ifade ettiniz. Ancak hem yurt dışı kaynaklı hem de bazı uzmanların endeksin biraz daha yorulduğuna işaret etmesiyle birlikte son dönemde 2500 puan seviyesinin üzerinde çok kalıcılık sağlayamıyor.
Doğru.
10 Mayıs'a işaret ettiniz, finansal sonuçlar gelmeye devam edecek dediniz. Peki gelecek olan finansal sonuçlar yine hisse bazlı hareketleri mi beraberinde getirecek? Nasıl bir Mayıs ayı endeks için beklersiniz? 2500 puan seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlaması adına bir hikayeye ihtiyacı var mıdır?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tabii yani yaz aylarına yaklaşıyoruz yavaş yavaş. İşte Mayıs ayına girmiş bulunduk. Yani baktığımızda tabii bundan sonraki süreçte genel beklentilerde özellikle virüsün işte etkisinin yok olmaya başladığı, yani ön plandan çıkmaya başladığı bu ortamda hani biraz daha artık beklentilerin yaz aylarını ilgilendiren sektörler anlamında biraz daha ön planda olabileceği belki süreç biraz gözlenebilir. Mesela Nisan ayında ulaştırma endeksi en fazla değer kazanan endeksti. Burada havayolu taşımacılığının, sektörünün, hisselerinin, şirketlerin önemli bir payı vardı aslında. Bunun etkisinin devam edip etmeyeceğine bakmamız lazım. Yaklaşık işte bu bir ay kadar bir süre sonrasında yaz ayına girmiş olacağız. Bununla ilgili önden fiyatlama gelir mi gelmez mi? Buna bakmak gerektiğini düşünüyorum ilk etapta. Bunun dışında madencilik hisselerinde mesela hareketlilik vardı geçen ay. Burada da yine etkisini gidip sürdürüp sürdürmeyeceğine bakıyor olacağız. Enerji hisselerinde yine yukarı hareketler olacak mı olmayacak mı buna bakacağız. Tabii devam eden fiyat artışlarının etkisiyle özellikle sanayi hisselerinde bu fiyat artışlarının yarattığı işte bilançodaki beklentiler, daha doğrusu gelir tablosundaki beklentiler akabinde bakarsak işte mesela gıda, ilaç gibi sektörlerin de yine belki de ön planda olabileceği bir süreç de yaşanabilir. Enerjiyle birlikte ve hizmet sektöründe ön planda kalabileceği bir süreç gözlenebilir diye düşünüyorum. Yani Mayıs ayı biraz hani işlem hacimlerinin yavaş yavaş yaz rehavetine girmesiyle düşmeye başlayabileceği yavaş yavaş aylar ama yani ben özellikle Borsa İstanbul tarafında evet teknik manada yorulma emareleri gözlense de bu getiri arayışının verdiği etkiyle ve yani belki önümüzdeki aylarda gelecek yeni halka arzlarla birlikte Borsa İstanbul tarafında şimdilik önemli bir trend değişikliğinin olmayacağını pek düşünüyorum aslında. O yüzden dediğim gibi bazı belli başlı seviyeleri izleyeceğiz. Burada 2350-2200 bölgesi biraz daha aşağıda izleyeceğim destek seviyeleri. Ve aynı zamanda yukarıda da 2560'ın da üzerinde bir kapanış görmek lazım. Açıkçası bir süre buralarda dolaşabilir diye düşünüyorum endeksin. Yani yukarıda 2550-2560 seviyeleri, aşağıda da 2300-2200 seviyeleri arasında böyle yukarıda aşağıda gidip gelmeler bir süre daha bizimle olabilir diye tahmin ediyorum ben.
Mayıs ayında düşük bir hacim olabilir dediniz. Sat ve git ayı mı olacak sizce peki Mayıs ayı?
Valla aslında şöyle, yani şu andaki ekonomik konjonktüre baktığımızda dünya genelinde tabii ülkemizi de ilgilendiriyor. Geniş manada bir enflasyon olgusuyla karşı karşıyayız ve yüksek enflasyon karşısında özellikle Merkez Bankası'nın attığı adımların da ne olduğu artık daha fazla önem kazanmaya başladı. İşte az önce bahsettiğim gibi Fed'in kararları burada önemli ve Fed'in aldığı faiz artırım kararı sonrasında işte piyasa hareketlerine bakıyoruz. İşte daha şahin bir görüntü beklenirken özellikle büyümedeki yavaşlama endişesi karşısında ve özellikle iş gücü piyasası ile ilgili endişeleri karşısında nasıl hareket edeceğini tam anlamıyla belirleyemeyen bir duruma girmesi ve Büyümede yavaşlama ihtimallerinin olması endekslerde karışık hareketler yaratıyor. O yüzden yurt dışı endekslere baktığımızda özellikle yükseliş ivmelerinin biraz daha sona erdiği, düzeltme eğilimlerinin biraz daha ön plana çıktığı bir süreç var gibi gözüküyor. O yüzden hani yurt içinden ziyade yurt dışına baktığımızda o güçlü yükseliş trendlerini zaten ben uzunca süredir katıldığım yayınlarda bunu vurguluyordum. O yükseliş trendlerinin artık sonuna gelindi. Parasal sıkılaştırma hamlelerinin daha fazla yapılmaya başlandığı ortamda artık yavaş yavaş hisse senetlerinin geldiği bu yüksek seviyelerle birlikte bakıldığında, hani aşırı yüksek değerleme noktalarına gelmesiyle birlikte bakıldığında bunun artık düzeltme seviyelerine gelme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünmekteydim ki bunu biraz görmeye başladık açıkçası. Şimdi buradan hareketle yurt içine gelip bakarsak eğer buradan da etkilenme durumu olabilir. Yani demin dediğim gibi o yüzden belli başlı seviyelerin üzerine çıkıp orada kalıcılık sağlayıp yukarı ivmenin devam etmeyeceğine bakmamız lazım. O yüzden de 2560-2600 belki biraz daha yukarıda kısa vadede onun üzerinde bir kalıcılık aramamız lazım ki yükselişten bahsedebiliyor olalım. O yüzden global konjonktürde enflasyonun gidişatı özellikle Mayıs ayı içerisinde de özellikle riskli varlıklar üzerinde belirgin olmaya devam edecek ve bununla ilişkili olarak da Merkez Bankası'nın atacağı adımlarla ilgili beklentilerdeki değişimler, bu söylemlerdeki değişiklikler, mesela Avrupa Merkez Bankası'nın Haziran'da faiz artırımı düşünüyorum söylemi, bu Mayıs ayı içerisinde ne kadar daha fazla söylemde bulunacak o tarafta, buna da bakmak lazım. Açıkçası Merkez Bankası'nın atacağı adımlara ilişkin ve enflasyonun gidişatına ilişkin olarak ben Mayıs ayında yani sat ve gitten ziyade dalgalı bir seyir bekliyorum. Zaman zaman düşüşler görülebilir ama enflasyon endişesiyle alımlar gelebilir. O yüzden dalgalı bir seyir açıkçası bekliyorum. Yükseliş ivmesi değil, açıkçası yatay, hafif aşağı eğimli ve dalgalı bir seyir beklentim daha ağır basıyor şu aşamada.
Merkez bankalarının politikaları tabii ki sizin de ifade ettiğiniz gibi piyasalar, borsalar üzerinde etkili oluyor ki aslına bakarsak bizim borsamızda 2556 puan seviyesi yanılmıyorsam en yüksek görmüş olduğu seviyeydi.
Doğru.
O seviyeden de yaklaşık 100 puanlık bir geri çekilme var. Ancak yönümüzü küresel borsalara çevirdiğimizde yılbaşından itibaren daha sert hareketler karşımıza çıkıyor. İşte siz FED'den bahsettiniz. Bugün de gözler tarım dışı istihdam verisindeydi. Beklentinin üzerinde bir rakam geldi. 380 bin gelmesi bekleniyordu. 428 bin olarak açıklandı. Ancak Dow Jones'a baktığımızda sene başından itibaren %12-13 geride. S&P'de keza aynı şekilde %10'un üzerinde bir düşüş var sene başından itibaren ve Nasdaq'ta ise daha derin satışlar %23, %24'lük bir geri çekilme var sene başından itibaren.
Doğru.
Peki küresel borsalardaki görünümler nasıl devam edecek? Baskı altında kalmayı fiyatlamalar sürdürecek mi?
Tabii en son bahsettiğim Nasdaq'tan ben de son örneği devam ettireyim. En son 21 Mart haftasında gördüğü orada 14.800 seviyeler vardı. Oradan itibaren bakarsak devamlı düşüşte haftalık bazda %17-18 kadar buldu yükseliş, düşüş orada. Yani aslında demin de bahsettiğim gibi merkez bankalarının özellikle tabii Fed'in sıkılaştırma döngüsüne girme beklentisinin güçlenmesiyle birlikte orada risk iştahındaki yavaş yavaş hani bozulmaları takip ettik. Tabii bunun içerisinde jeopolitik riskler de var. Biraz ekonomik yavaşlama beklentilerinin Fed'in hızlı hareket etmesiyle birlikte oluşan o beklenti sonucunda oluşan bir etki de var. Sonuç itibariyle gelinen noktalar itibariyle bakarsak hem teknik manada aşırı alım seviyelerine gelinmiş olması hem de değerlemeler anlamında yüksek seviyelere gelinmiş olmasının da bir etkisiyle birlikte yani Fed'in aksiyona geçmesinin akabinde bunun piyasalar üzerindeki etkisi, riskli varlıklar üzerinde biraz daha satış ağırlıklı olmaya başladı. Nitekim yani bu hafta da bunu gördük. Amerika piyasaları hani Fed açıklamalarında, daha doğrusu Powell açıklamalarında 75 baz puan biz konuşmadık. İşte iş gücü piyasası çok güçlü, çok sıkı ama bunu bozmadan nasıl hareket edeceğimize ilişkin tam anlamıyla beklentileri yok gibi gözüküyor. Yorumlarından bu çıktı ortaya. O yüzden yani Fed'in çok fazla piyasaları ürkütmeden nasıl hareket edebileceğine ilişkin beklentiler çerçevesinde bir görüntü ortaya koymasıyla önce alımlar geldi fakat işte tarım dışı istihdamı gördük. Güçlü geliyor. İş gücü piyasası hala güçlü. Enflasyon yükselme eğilimi gösterme durumu hala devam ediyor orada. Yani Fed'in de bu noktada daha fazla enflasyonu dizginlemek adına adım atabileceği beklentisi belki de yeniden hisse senetlerine satış getirdi. Hatta bunu dün de gördük. İşte dün Nasdaq'ta %5'e varan satışlar var. Bu da aslında Fed'in adımlarıyla birlikte oluşabilecek büyümedeki yavaşlamanın belki endişesi olarak da belki göze almak lazım, göz önünde bulundurmak lazım. Yani bunların hepsi birlikte baktığımızda ben yurt dışı piyasalarda risk algısında bir şey olduğunu, yani yükseliş olduğunu, yani riskli varlıklara yönelik bakış açısının biraz daha geri plana doğru itildiği bir döneme girmiş gibi hissediyorum, girilmiş gibi hissediyorum. Yani buna şimdi birçok merkez bankası da devreye girdi, yani faiz artımlarını arka arkaya görüyoruz. İşte FED 50 baz puanla başladı işte yüksek faiz artımlarını ve önümüzdeki aylarda da böyle bir beklenti var. Hatta 75 baz puan faiz artırımı bile %80-90'larda fiyatlanıyor ihtimal olarak bakılırsa. O yüzden bunun yaratacağı bir etki aynı zamanda hani büyümede bir yavaşlama yaratma ihtimali. Bu da hisse performansını olumsuz etkileyebilir. Borçlanma maliyetlerindeki artış ki faizleri görüyoruz. Amerikan 10 yıllık faizlerin %3'ün üzerine doğru çıktığını görüyoruz. Bu da bir açıdan bakarsak şirketler için olumsuz bir unsur ve risk iştahını düşüren bir neden. Bu değerlemeleri de etkileyecektir sonrasında.
yeniden güncellenen fiyatlarda kullanılan risksiz faiz oranındaki oran yukarı doğru güncellenme olacağı için değerlemeleri aşağı çekme ihtimali olacaktır. O yüzden bunların beklentilerinin fiyatlaması risk iştahını düşüren unsurların devamı olarak karşımıza çıkacağı için ve çıkma ihtimali olduğu için ben o yükseliş ivmesinin sonlandığını, düzeltme eğilimlerinin ve düşüş eğilimlerinin bir adım önde olduğunu önümüzdeki günler için açıkçası düşünüyorum yurt dışı piyasalar açısından.
Bir de son iki toplantıya baktığımızda Fed ve Powell sanki beklenenden daha az şahin davrandı. Ancak toplantı sonrasında Fed dinliyor da ya da çeşitli programlarda dozu biraz daha arttırdılar. Yani toplantı sonrasında biraz daha piyasalarda toparlanmayı görürken hemen bir hafta sonra gelen açıklamalarla biraz daha geri çekilmeler derinleşmişti. Bu seferki son toplantıda borsalar toparlanırken dünden itibaren satışları gördük.
Evet.
O da çok ilginçti. İsterseniz tahvil cephesine de bakalım. Amerika'da 10 yıllık tahviller çünkü %3.10'u görmüş durumda. Buradaki hareketler yine yukarı yönlü olmayı sürdürecek midir peki bu konjüktürde?
Bence olabilir çünkü enflasyon Amerika'da henüz hani zirveyi gördü mü yorumunu önce yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani orada zaten bunu Powell da dile getirdi. Enflasyonla ilgili ilk başlarda yaptıkları açıklamalar hepsi kalıcı değil, geçici bir enflasyon olarak yorumluyorlardı ama son yorumlarına baktığımızda beklentiden daha uzun süren bir işte tedarik zincirinde bozulma ve bu da aslında maliyetlerdeki artışa işaret eden bir durum ve aynı zamanda enflasyonun yukarı hareket etme ihtimalinin devamı anlamına geliyor. Ve yani Fed'in de bir taraftan enflasyon böyle yüksek iken daha hızlı ve agresif bir hareket etmesi karşısında o büyüme ivmesindeki zaten ilk çeyrekte küçülme geldi son veriye baktığımızda. Bunun da bir etkisi, yani hızlı hareket edersem büyümeyi olumsuz etki edebilirim. İş gücü piyasası toparlanma eğiliminde güçlü bir şekilde her ne kadar salgın öncesi döneme göre yaklaşık 1 milyon kadar bir istihdamda açık olsa da yine de işsizlik oranına baktığımızda yine iyi bir seviye işaret ediyor şu anda geldiği nokta itibariyle. İşte bu noktada Fed'in daha hızlı hareket etmesiyle ilgili bir sorun, belki de sonraki aşamalarda faiz artımlarından vazgeçme ihtimali gibi ve bununla birlikte devam eden yükselen enflasyon eğilimi faizlere yansımakta bence ve orta uzun vadeli periyotta daha yüksek enflasyon beklentisi devam ettiği için de bence bu faizlere yansıyor. O yüzden 10 yıllıklarda özellikle uzun vadelilerde %3'ün üzerine doğru bir hareket meydana geldiğini bence bu açıdan görüyoruz. Bu beklenti bu değişmediği sürece, yani Fed özellikle çok ciddi hareket etme durumundan uzak kaldığı müddetçe de ben bir miktarda faizlerde yukarı hareketin sürmesini açıkçası bekliyorum hala.
Bugün tarım dışı istihdam verisi geldi dedik. Hemen emtia cephesine bakalım. 10 yıllıklarda %3.11 seviyesi görülüyor. Tahvil cephesinde dolar endeksi 20 yılın zirvesinde ve ons altına baktığımızda 1886 dolar bandında günün çoğunluğunda işlem gördü. Dün bir ara 1903 ila 1909 dolarları test etmişti. Sonra biraz daha geri çekildi. Şu an için 1892 dolar Son gördüğü seviye %0.82'likte bir yükselişi var. Ne dersiniz? Tarım dışı istihdam verisi sonrası ons altındaki görünüm nasıl okunmalı, nasıl da devam edecek?
Evet. Vallahi açıkçası ons altın tarafı 1850'yi gördükten sonra oradan iyi bir tepki aldı şimdilik. Yani onu izliyorum şu anda ben. Yani ben zaten onun altına da bir düşüş pek beklememekteydim. Yani Fed'in açıklamalarından sonra da baktığımızda yani hem yüksek enflasyon hem büyüme de yavaşlama olursa bu stagflasyon anlamına gelecek. Yakın vadede ya da orta vadede hani böyle bir emare daha fazla ortaya çıkmaya başlarsa yani yatırımcının özellikle altın tarafında kalmayı tercih etmesi daha ön planda olabilir diye tahmin ediyorum. Nitekim yani Fed'in 50 baz puan gibi faiz arttırımı her ne kadar bu fiyatların içine girdiyse de yani uzun zamandan beri yapmadığı bir hareket 50 baz puan faiz arttırımı ve buna rağmen ons altının 1850'nin altına inmediğini ve şu aşamada bakarsak da işte yukarı hareket etme isteğinde olduğunu görüyoruz. Neredeyse %1'e yakın bir yükseliş var bugün. Bence önümüzdeki günler içerisinde yine enflasyonu göstergesi olan çeşitli veriler, büyümenin göstergesi olan çeşitli verilerdeki duruma bağlı olarak ben ons altının düşüşten ziyade geri çekilmelerden tekrardan tepki alımlarıyla karşılaşabileceği noktasındayım. O yüzden hani kısa vadede 1850 civarında bir destek bulma ihtimali olabilir ons altının. O yüzden yukarı hareketin biraz daha bir adım önde olabileceği bir süreç yaşayabiliriz. Yani orada da benim izleyeceğim seviyeler 1905 ile 1915 civarları. Yani bu iki seviyeyi değer geçmeyi başarırsa önümüzdeki günlerde yeniden 2000'e doğru bir hareket eğilimi oluşabilir diye düşünüyorum. Mesela bugün tarım dışı istihdama baktığımızda işte istihdam artışı beklentinin üzerinde geldi. Ücretler tarafında da yine beklenti civarında sayılır. Yani bu aslında enflasyon konusunda hala durumun canlı olduğunu da gösteriyor. Önümüzdeki aylar için olabilir diye düşünüyorum. O yüzden ben altının çok fazla düşüş baskısı yaşamayacağını düşünmeyi sürdürüyorum bu açıdan.
Bu arada önümüzdeki haftada Amerika'da enflasyon gelecek. Hani en önemli veri de o olacak.
Doğru, doğru.
Tabii ki hem piyasalar nezdinde hem de yeni bir rekor gelecek mi onu da gözlemleyeceğiz.
Aynen öyle.
Petrole bakalım çünkü petrol yükseliyor.
Aynen öyle.
Bugünkü yükselişleriyle birlikte de son 2 haftaya taşımış olduğu yükselişlerini 113 dolar 29 sent Brent petrol. Burada bir ambargo yeniden konuşulmaya başlandı Rusya cephesine yönelik. Ne dersiniz, gelişmeler pozitif anlamda petrole etki etmeyi sürdürecek midir?
Galiba öyle gözüküyor. Yani bir süredir dünyanın gündeminde olan, yani Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği üyelerinin bu Rus petrolüne yönelik işte ambargo uygulanmasını içeren bu yeni yaptırım paketi üzerindeki anlaşma durumu takip edilmekte. Öncelikle herhalde biraz onu ön plana çıkartıp yorum yapmak lazım. Son gelen haberlere baktığımızda bununla ilgili olarak bir anlaşma zeminin oluşmaya başladığı yönünde gelmeye doğru gitti haberler. Bence son yükselişin biraz buradan kaynaklı olarak oluştuğunu herhalde söylemek gerekiyor. Yani o yüzden de 112 dolar, 113 dolara doğru yaklaşan Bir yükselişin şu anda bundan oluştuğunu söylemek lazım. Bir taraftan bakıyoruz, Çin tarafı ağır bir karantina uygulaması şu anda gerçekleştiriyor. Yani bunun da dünya ekonomisi üzerindeki yavaşlama eğilimi gösterme durumu da olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu da petrol talebini biraz belki baskılayabilir. Bir taraftan da OPEC'in aldığı kararlar var. Her ne kadar bu gelişmelere rağmen, işte ambargoya rağmen, işte tüketimin yavaşlama ihtimaline rağmen bakıldığında önümüzdeki aydan itibaren baktığımızda belli program dahilinde devam ediyordu. O programda sapmadan aylık 430 bin varil artırım şeklinde petrol üretimini artırarak devam edecek. Yani burada çok önemli bir arzda bir artış yok. Önemli oranda herhalde bu yaptırımın uygulanıp uygulanmayacağına bakmak lazım önümüzdeki günler içerisinde ve bence yani baktığımızda da burada herhalde kısa vadede bir 114 dolara doğru yükselişin devamı gelebilir. Orası 18 Nisan'daki önceki zirveydi. İkinci zirveyi yapacak ve bundan sonra da hareketinin bunun üzerine olup olmayacağına bakmak lazım. Yani burada Rusya-Ukrayna savaşı devam ettiği müddetçe ve yaptırım sözcüğü dünya genelinde devam ettiği sürece petrol fiyatlarının çok fazla gerilemeyeceği süreci herhalde bir süre daha izleyeceğiz diye tahmin ediyorum. O yüzden Mayıs ayında Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin gelişmeler ön planda olmaya devam edecek. Bana göre de 100 doların üzerindeki tutunmada petrol için devam edecek gibi gözüküyor şu aşamada.
Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz.